Merhaba arkadaşlar. Şimdi konumuz bel fıtığı ve egzersiz. Bel fıtığı için neler yapabiliriz? Arkadaşlar bel fıtığı benim de uzun yıllar sıkıntısını çektiğim bir konu. Gerek işim dolayısıyla gerek bir muzdarip olarak oldukça kafa patlattığım bir konudur. Arkadaşlar bel fıtığı, bel fıtığından kısaca bahsetmek gerekirse arkadaşlar bildiğiniz üzere bel fıtığı bu omurlar arasındaki disklerin yerinden çıkmasıdır. Nedir bu diskler? Bu diskler arkadaşlar bildiğiniz et parçasıdır. Yani şöyle anlatayım. Bu şekildedir. Bir de bunun içerisinde bir sıvı kısmı vardır. Fıtığın derecesine göre ya bu fibroz kısmı biraz dışarı çıkıp sinire baskı yapar ya da ilerlemiş ee, vakalarda bu sıvı da artık dışarıya akar. Sinire baskı yapar. Bu sinir de büyük siyatik sinir arkadaşlar. Baca, e, vücuttaki en büyük e, sinirdir. Bacağımızı yani belimizden aşağıki kısmı hareket ettirir, inerve eder. Yani e, o yüzden bu sinire yapılan bir baskı bacaklarda uyuşma, hatta ayak parmaklarında uyuşmaya sebep, sebebiyet verebilir. Sebebi de işte bu tepedeki o elektrik kablosuna diskin baskı yapmasıdır arkadaşlar. Şimdi fıtığınız, fıtık teşhisi konulduysa arkadaşlar, öncelikle fizik tedavi uzmanına gidin. Fizik tedavi uzmanı size hangi hareketlerden kaçınmanız gerektiğini anlatacaktır. Ufak ufak da egzersizlere başlayacaksınız. Yaptıracağı da genelde izometrik egzersizlerdir. Yani kasta bir hareket olmadan sadece kasılma gerçekleştirerek çeşitli egzersizler yaptıracaktır. Daha ileri safhalarda arkadaşlar, yani iyileşmeye başladığınız noktada bel kaslarınızı, kor çevresini güçlendireceksiniz arkadaşlar. Nedir bu? Erektör spine grubu arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Fıtık olduğunuzda doktorunuz size gidin yüzün der. Sebebi de işte suda yer çekiminin olmaması. Yer çekiminin olmayınca dolayısıyla e, eklemlere bir baskı yok. Hem egzersiz yapmış oluyorsunuz hem de e, bu disklere böyle bir baskı olmuyor. Mantık olarak doğrudur arkadaşlar. Ancak ben size yüzmede kullanılan kaslardan kısaca bahsedeyim. Nasıl yüzüyoruz? İşte kulaç atıyoruz. Kulaç at, şu hareketi yapmamızı sağlayan arkadaşlar rotator cuff denilen kas grubudur. Yani omuzu ıı, çevreden kas grubudur. İşte nedir? Supraspinatus, infraspinatus, ıı, subscapularis kürek kemiğinin içerisinde bir de teres minor kasıdır arkadaşlar. Yani kullandığınız kas bu. İşte aşağı indiriş yaparken de latissimus dorsi kullanıyoruz burada.
Şimdi arkadaşlar bu kas gruplarının hiçbiri bel bölgesini güçlendirmez. Bel bölgesindeki kaslar belli arkadaşlar. Nedir? Erektör spine kas grubudur. En büyük kas grubudur bu. Enseden başlar, e, kuy-, e, bel bölgesine kadar iner. Hatta fıtığın ileri safhalarında sadece şöyle boynunuzu bile bükseniz o kası gerdireceğiniz için belinize kadar iniyor ya o kas. Sinire baskı yapar arkadaşlar. Beliniz ağrır. Yani şu harekette beliniz ağrır ileri safhalarda, yaşadım, iyi biliyorum. Şimdi arkadaşlar erektör spine grubu enseden başlar bele kadar gider. Şu şekilde bu omuriliği sabitleyen kastır arkadaşlar. Erektör spine. Yani nedir bu? Spine'ı, omuriliği erekt yapan, kaldıran demektir. İsim oradan gelir zaten. Üç tanedir bu işte. Iliocostalis, longissimus, spinalis. Bunu güçlendireceksiniz arkadaşlar. Nasıl? Bunu hafif hafif back extension yaparak yap, gerçekleştirebilirsiniz. İşte bunun makineleri vardır jimlerde, oturursunuz. İşte öne doğru eğilip geriye doğru bu hareketi yavaş yavaş yapabilirsiniz. Ters mekik yapabilirsiniz arkadaşlar. Dikkat edin, çok fazla hyperextension derler. Çok fazla geriye gitmeyin. Doğal olarak duruşunuza kadar gelin, yeter bu hareket. Daha ileri safhalarda arkadaşlar çok etkili bir hareket olan deadlift arkadaşlar. Deadlift erektör spine, özellikle bu lumbar bel bölgesindeki kısmını çalıştıran en baba harekettir. Doğru yaparsanız. Bunda da arkadaşlar deadlift'te çok fazla aşağı indirmeyin kiloyu. Omuriliğinizi dik tutun. Belinizi hafif çukur yapabilirsiniz. Nasıl tuttu, barı nasıl tuttuğunuz önemlidir arkadaşlar. Böyle tutan var, böyle tutan var, böyle tutan var. Hiçbir önemi yok. Önemli olan dediğim gibi omuriliği doğal durumda tutmanızdır. Hareket bu arkadaşlar. Barı çok fazla indirmeyin. İndirirseniz artık belden biraz daha çıkıp işte gluteus grubuna, kalça ve hamstring dediğimiz arka bacağı e, çalıştırmaya başlıyor. Erektör spini'nin dışında arkadaşlar quadratus lumbarum diye bir kas vardır. Bu kas burada, bunlar kaburgalardır. İşte burada bu en son kaburgaya, on ikinci kaburgaya bağlanır. Buradan da lumbar, yani bu bel bölgesindeki vertebralara bağlanır. Ve buradan da Kalça kemiğine bağlanır. Önemli bir kastır arkadaşlar. Ben manuel terapide de bel ağrılarında özellikle manipülasyon yaptığım kastır. Çünkü bu kastaki bir dengesizlik pelviste arkadaşlar, yani şu kasın daha kasılı olduğunu düşünün. Pelvisi bu şekilde e, dengesini bozuyor. Ne yapıyor bu sefer? Disklerin de dengesini bozuyor. Bel ağrılarına yol açabiliyor arkadaşlar. Bunun için e, videom var, izleyebilirsiniz nasıl çalıştırabileceğinizle ilgili. Kısaca bahsedeyim ama tek dumbbell'la arkadaşlar. Yani bu kas, şöyle belinizi koyun. Şey, elinizi bu kalça kemiğini şöyle yapın, bulun. Biraz arkaya gidin, buradadır bu kas arkadaşlar. Hemen böbreklerin üstündedir. Yani dumbbell'ı buradan tutun. Bu şekilde arkaya doğru ağır kiloyla sonra değiştirerek bu şekilde bu kası çalıştırırsınız arkadaşlar. Yani ben bu harekette görmedim açıkçası. Bu benim kafa patlatıp bu kası nasıl çalıştırabilirim diye düşündükten sonra e, bulduğum bir harekettir. E, bunun dışında arkadaşlar tabii ki karın kasları çok önemli. Çünkü karın kasları da arkadaşlar core bölgesidir. Yani bu belin çevreleyen kaslardan en önemlileridir. Çünkü spine'ın, omuriliğin öne doğru düşmesini engeller. Sıkı sağlam karın kaslarınız olursa omuriliği sabitlememiz daha kolay olur arkadaşlar. İşte bununla ilgili de videolarım var. Önemli bir konu ağırlık kullanarak arkadaşlar. Ağırlık kullanmadan boş boş mekik çekerseniz o kasları güçlendirmeniz çok zor. Bench press yapıyormuşsunuz gibi, barbell curl yapıyormuşsunuz gibi ağırlık kullanarak e, crunch hareketleri yapacaksınız arkadaşlar. Karın kaslarını o dört tane rectus abdominis, external oblique, internal oblique, transversus oblique arkadaşlar. Bu dört kası da rotasyonlar yaparak, crunchlar yaparak, ağırlık kullanarak güçlendirirseniz ee, faydasını görürsünüz. Fıtıktan tekrar bahsedecek olursak arkadaşlar. Genelde fıtık bu dördüncü vertebra ile beşinci vertebrası arasında olur. Yani L dört, L beş, bir de L beş ile yani son vertebra ile bu sacrum kemiğinin arasında olur. Sebebi de bu bölge en çok yükün olduğu, en fazla hareketin olduğu bölgedir. Bir de boyunda olur. Boyunda da hareket fazla olduğu için. Yani bu ortalarda torasik vertebra dediğimiz kısımlarda fıtık çok nadir görülür. Bir kaza ıı, falan geçirmediyse. Çok merak ediyorsanız arkadaşlar nasıl bulacaksınız? Onu da göstereyim. Bu kalça kemiğini tekrar bulun. Yani bulacağınız şu. Bu şekilde bulun. Parmağınızı dümdüz arkaya doğru getirin arkadaşlar. Ortada birleştirin. Bu gördüğünüz kemik Şurasıdır arkadaşlar. Yani bu L dört ile L beşe ulaşacaksınız. Buradan şöyle bir T çizdiğini düşünün. Ulaştığınız bölge burası. Tam fıtığın olduğu yere ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu tam geldiğiniz zaman dokunduğunuz kemik, kemik de zaten bu omuriliğin, vertebranın spinous process dedikleri öne doğru e, çıkıntı olan kemiktir. Oralara işte bu erector spinae kas grubu, çeşitli rotator kas grupları vesaire bağlanır. Yani kasların tutunması için olan bir e, yapıdır. Ameliyat olursanız arkadaşlar sıkıntı şu, ameliyatla işi çözmüyor. Neden? Çünkü bu disk, yani şöyle anlatayım. Bu aradaki disk çok fazla dışarı çıktığı noktada doktorun yaptığı arkadaşlar bunu kesmek. Çok basit bir ameliyattır. Bunu keser. Dolayısıyla sinire baskı kalkar. Yalnız şimdi bunu yaptığı zaman geçici olarak çözüyor sorununuzu. E, ileride bu ameliyat bunun dengesini de bozuyor arkadaşlar. Yani buradaki disk zayıfladığı zaman, ki kesilmiş zaten bir kısmı tıraşlanmış. Dolayısıyla o vertebraların dengesini de bozuyor arkadaşlar. İlla ameliyatlık durumunuz varsa tabii ki doktorunuzla bunu tartışın. Benim tavsiyem, ki ben öyle oldum. Bildiğim kadarıyla zaten Türkiye'de çok yapılan bir ameliyat değil benim olduğum. O yüzden insanlar her iki üç senede bir fıtık ameliyatı oluyorlar. Lumbar fusion diyorlar arkadaşlar. E, pedikül fusion diyorlar. Yani bu vertebraları arkadaşlar delip vidayla metal koyuyorlar. Yani bu diski alıyor buradan komple. Şurada kenarları kalıyor. İçini komple boşaltıyor arkadaşlar. Buraya metal koyuyor. Dolayısıyla denge normal klasik disk kesme ameliyatları kadar denge bozulmamış oluyor arkadaşlar. Dikkat edin, ağırlık çalışmalarında ağırlık çalışmaları bel sakatlamaya çok müsait bir hareket. Muhtemelen ben de sebebini bilmiyorum. Belki bu işe ilk başladığım yirmili yaşlarımda yaptığım acemilikler, yanlış çalışmalar olabilir. E, mesleğimle ilgili e, sebepler olabilir ki ben çok vücutumu kullanan bir insanım. E, onun dışında doktorun bana demesi genetik olarak e, o bölgemin zayıf olması, ki ailemde var fıtık. E, Ama egzersiz yapmaya engel değildir arkadaşlar. Egzersiz hatta yapmak zorundasınız. Ama öncelikle emin olun doğru yaptığınızdan daha sıkıntılı durumlara düşmeyin arkadaşlar. Herkese bol şans.